Şunu fark ettim. Spor yapmayan herkes bir şeyler konuşuyor. Biz spor yapıyoruz. Bu adamlar enayi kerizdir. İşte boşu boşuna zaman kaybediyor. Onların düşüncesi şu: bu adamlar enayi kerizdir. Boşu boşuna saatlerini harcıyor. İşte bir şey olmayacak. Boşu boşuna o kadar masraf harcıyor falan filan. Kardeşim ben masrafımı yaparım. Eğitime yatırım yapacaksın. Spora yatırım yapacaksın. Bunun için de gerekiyorsa paranı vereceksin. Gerekirse gidip eğitimini alacaksın. Gidersin mesela aylık fitness salonuna gidersin, yüz elli T L verirsin. Veya gidersin bunun supplement besin ilaçları var, onu alırsın. Onlara da belli bir miktar para verirsin. Gider üç yüz T L gider aylık, beş yüz T L gider. Gider yani, bu işler böyle. Veya gidersin bunun uzaktan eğitimini alırsın, yine paran gider. Yani mesela benim şu aldığım ürün Wing Chun Wallbag yüz altmış T L ben buna para verdim. Şimdi bu adamlar diyor ki işte vay enayi keriz, niye o kadar para verdin sen buna falan filan. Mesela buna dövüş sanatları, mesela bu topu da dövüş sanatları için kullanıyorum. Buna da kırk T L para verdim. Kaç oldu? iki yüz T L para. Vay enayi keriz değil mi? Biz keriziz. Dumbbell'lar. Bunlara da iki yüz kırk T L para verdim. Eder sana dört yüz kırk T L para. Şimdi spor yapmayan için bir adam diyecek ulan ben o dört yüz kırk T L işte neler yaparım falan filan. Neler yapacaksın abi? Ben sana yapacağın şeyi söyleyeyim. dört yüz kırk T L para. üç dört defa iki defa genel eve gideceksin. Aynı parayı vereceksin. Sonra da geleceksin bize enayi keriz diyeceksin. Burada bir keriz varsa sensin. Yani o kadar para vereceksin abicim. O kadar işte paralar harcayacaksın. Falan filan. Sonra dinciyim diye geçineceksin. İşte namaz kıl. İstediğin kadar namaz kıl. İstersen git Hristiyan ol, tamam mı? Beni alakadar etmez orası. Sen nasıl olsa cehenneme gideceksin. Yani Kur'an-ı Kerim'i açıp bakın. Neler yazdığına bir bakın. Zinanın en büyük günah olduğu yazıyor. Ancak siz Kur'an-ı Kerim'in daha ilk iki suresini bile bilmeyen, ilk suresine Fatiha suresi, ikincisine Bakara suresi. Daha bunu bile bilmeyen adamlar geliyor burada işte vatan millet Sakarya edebiyatı, yok efendim din edebiyatı. Yahu siz daha İslam'ın beş şartını bilmezsiniz. Yani Kur'an-ı Kerim arkadaşlar mantıksal bakın. altı yüz elli sayfa diyelim. Bizim ülkemizde kitap okuma oranı bir dakika. Yani nerede boş cahil adamlar var. Bunların hiçbirisi kitap okumaz. Kitap okumayan bir adamın da altı yüz elli sayfalık Kur'an-ı Kerim'i açıp okuması çok uzun gelir, çok zahmetli gelir ve okumaz. Sonra da okumuşum diye geçinir. Sonra da gider işte genel eve falan filan. Paraları orada bitirir. Sevgilisi olmaz işte kendini adam sanar falan filan. Sonra da gelir işte bize meydan okur. İşte sporcularla dalga geçmeye çalışır. Biz spor için gerekirse bir milyar veririz. beş bin veririz. Gideriz bunun eğitimini alırız. Ben burada dövüş sanatlarıyla ilgilenerek kendimi korumaya çalışıyorum. Sokaktaki barzolara karşı. Yani bu kadar açık ve net ne yaptığımız. Şimdi sokakta birisi bize bıçak çekse, Adam işte uyuşturucu kullanıyor diyelim. Mesela İstanbul'da öyle şeyler çok olur. O adam size bıçak çekse onu size saplayabilir. Bana saplayamaz. Ben açık ve net söylüyorum. Çünkü burada bir teknik sonucu var. Burada bir teknik var. Biz burada çalışıyoruz. Yani boş adamlar değiliz. Fitness yaparsın, vücudun olur. Yapmazsın, göbeğin önüne gider falan filan. Adam bana mesaj atıyor işte senin okuluna geleceğim falan. Profiline koymuş Muhammed Ali resmi. Efendim işte okuluna geleceğim falan filan. E gel kardeşim dedim ki seni bir vuruşta iki metre uçuracağım. Yok işte nasıl uçursun falan filan. Kendi Muhammed Ali zannediyor. Kaç dört beş tane profil resmine Muhammed Ali koymuş. Dedim herhalde hiç resim yok. Sonra işte biraz daha baktım. Resimlerine buldum işte Keltoş'un teki otuz yaşında falan. Göbeği iki adım önden gidiyor. Böyle bir adam. Bana diyor bir de yazmış otuz yıllık boks yapıyorum. İşte seni döverim. Hiçbir zaman otuz yıllık boks yapan birisinin zaten yaşı otuz falan. sıfır yaşına başlamış boksa. Hiçbir zaman böyle bir kişinin göbeği iki adım önden gitmez. Yani adamın göbeği böyle. Sonra işte bizi dövecekmiş. Buyur bekliyoruz. Sonra efendim kimisi çiçek resmi koyar profiline. Gider çimenlikte bir resim çekilir. Sağlam birisi yine yazar işte şöyle böyle falan filan. E gel kardeşim, gel görelim. Adama yazdım, beni dedim dövemezsin. Ben seni yenerim. Bu kadar basit. Çünkü bende teknik var, sende yok. Ya varsa da ve benden daha iyi sen yenersin zaten. Bunda bir şey yok. Ancak gelip de böyle saçma sapan mesajlar atmak falan bana gülünç geliyor. Adamın birisi yine işte otuz yaşında, otuz yaşına yakın. İşte bir tane söz paylaşıyorum. Bir adam gülücü koyuyor. Tamam eyvallah olabilir. İşte ikinci öyle. En son bir tane resim paylaştım resmimi. Ona bile gülücü koymuş. Ya kardeşim sen kimsin? Gel yüzüme karşı gül. Gülebiliyorsan. Bu kadar basit yani. Yani yüzüme karşı gel gülmeyi bir dene. Dene sonucunu görelim. Gülebilecek misin? Yok. Ancak uzaktan işte böyle resimlere gülücü koy. Sen kimsin de benim resme gülücü koyuyorsun ya? Kimsin? Yani niye koyuyor onu da söyleyeyim. Bakıyor işte bu sporcu bir dövüş sanatlarıyla ilgileniyor. Veya fitness yapsam fark etmez. Yani atlet bile olsam, çok hızlı koysam, onu paylaşsam tamam mı? Adam onu bile hoşuna gitmeyecek. Yani burada müzik paylaşımları yapıyoruz. Onu bile beğenmeyenler var. Bu kadar bir insan niye bu kadar şey olur anlamıyorum. Yani sporcuları insanlar niye çekemez? Gerçekten ilginç. Arnold Schwarzenegger mesela dünyanın bu adam dünya fitness şampiyonu, adama gidiyor. Adam arkası dönük adama gidiyor tekme atıyor. Niye? Bu adam zamanında fitness, dünya fitness şampiyonu olmuş. Çekemiyor, adama gidiyor. Tekme atıyor durduk yere. Hiç hayatında görmediği, tanımadığı bir adama. Hepsi bunların kıskancı. Yani kıskanacağını gerekirse git örnek al. Veya git işte başkasına örnek al. Git sen de sporcu ol falan filan. Sporcu olmuyorsan da saygı duy, ne bileyim. Gülücü koyan adamdan birazcık bahsetmek istiyorum. Adam işte gülücü falan koyuyor. Adamı resmi etiketledim. Dedim ki gülücü koysun iyi güzel. Gel bir de yüzüme karşı gülmeyi dene. Senin dedim neden gülücü koyduğunu biliyorum. Dövüş sanatlarıyla uğraşmayı çekemiyorsun. Seni dedim açıkçası ben döverim. Çünkü bende teknik var, sende yok. Bir de gel yüzüme karşı gülmeyi dene yazdım. Adamı da etiketledim oraya. Adam gelmişti oraya işte kardeşim özür dilerim falan filan.
İşte gülücük koymamı geri aldı falan dedim, seni arkadaşlıktan çıkartıyorum. Yani gerçekten hayatımızda çok boş insanlar var. Güzel gelen sorular da var. Tamam oluyor arada tabii. Bazen yine troller soru soruyor. İşte bu troller kim falan. E zaten herkes her şeyi ortada. Herkes biliyor. Adam işte profil resmine kedicik resmi koyuyor falan filan. Bayağı bir her yer troll dolu zaten. Bu ülkede nedense böyle paralı troller, yani birilerinin paralı köpekleri var.
Paralı köpekler!
Açıkçası ben buna insan demem. Bu da Kur'an-ı Kerim'de zaten bunların da sonunun ne olacağı yazıyor. Açıp bakabilirsiniz. Haram yemenin nasıl bir şey olduğu da yazıyor orada. Bedelinin cehennem olduğu da yazıyor. Ama tabii hayatında hiç kitap okumamış bir adam. Yani Kur'an-ı Kerim'in ilk elli sayfasında Tevrat'tan bile bahsedildiği, Hazreti Musa'dan bile bahsedildiğini bilmez. İlk elli sayfasında açın bakın. Şimdi gidin dışarıdan birisine sorun. Kur'an-ı Kerim'in işte ilk elli sayfasında veren ne yazıyor anlat bana. Anlatamayacak. Çünkü adam okumuş. Ama sorsan işte günlük beş vakit namazımı kılıyorum şöyle böyle. Sağ olsun güzel soru soranlar da var. Ancak böyle kişileri de gördüğüm zaman yani böyle bir tuhaf oluyoruz. Çünkü bu her sporcuyla ilgilene yapılan bir şey. Yani kendiniz olun, biraz adam olun. Evlenseniz çoluğunuz çocuğunuz olur. Yani bu kişiler için söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Adam otuz yaşında diyelim. Evlense çoluğu çocuğu olur. Ki adam bakıyorum bekar. Zaten evli bile olsa o adam. Tamam mı? Çocuğu gelip bu adama diyecek ki, baba diyecek senin gözün niye mosmor? <laughs> Yani bu işler böyle.